Anne kıymetini bildin mi? Onları çok sevdin mi? Sakın ha onları üzme. Rabbin öf bile deme diyor. Sakın ha unutma. Anne kıymetin bilelim, onları çok sevelim, öf bile demeyelim, hesapta var unutmayalım. Anne kıymetin bilelim. Anneleri çok değerlidir, sakın unutmayalım. Rabbimiz öf bile deme diyor, sakın onları üzmeyelim, sakın onları üzmeyelim.